Geçerli olan şeyi aynen şey yapıyoruz. Olur Allah'ın izniyle. Hiç mi çıkmadı biraz evvel?
Hocam şöyle buyurun.
Hiç mi çıkmadı biraz evvel? Ne, şimdi bunu kime vereceğiz? Herhalde buraya vereceğiz galiba. Sizi şöyle alalım ablacığım. Ha şöyle şimdi vereceğimiz için arada kalmayalım.
Hocam çiçeği size takdim ediyoruz biz antrenör arkadaşlarımız, sporcularımız adına.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Çekelim.
Buraya geldiğiniz, şampiyonamıza zevk verdiniz, renk verdiniz.
Aa, çok teşekkür ediyorum. Bu bana mı?
Çok teşekkür ederiz. Evet, size hocam o.
Eyvallah, çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Türkiye'ye gelmek ve burada aranızda
Siz bizim ülkemize ilk dünya şampiyonluğunu kazandırmış olan insansınız. Bayrağı kalenin burcuna ilk diken insan diyeyim.
elhamdülillah.
Her şeyin ilki zordur.
Evet.
Siz zoru başardınız. Arkanızdan çok dünya şampiyonları çıktı. Olimpiyat şampiyonumuz da çıktı sonunda.
Çok şükür. Çok şükür.
Bunların tabii hepsinde sizin gibi hocalarımızın hep anısı var, katkısı var. Teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Türkiye'de yaz tatilinde bulunduğum vesileyle bir de aranızda olmak istedik. İlla birilerini tanıyacağız, yine göreceğiz diye öyle düşüncemiz vardı. Yine arkadaşları tanıdık ve arkadaşlarımızın arasında tabii böyle olimpiyata sporcu yetiştirmiş Ömer kardeşimizin, Ömer Kızılarslan'dı.
Kızılarslan. Evet.
Onunla tabii ayrıca tanıştık, memnun olduk ve çok güzel bir başarı elde etti. Nur Hanım gibi bir sporcumuzu olimpiyat finalini oynatarak hocası olarak ben çok memnun oldum ve arkadaşlarımızın benimle kendisini ödüllendirmek gibi bir güzel bir olayı da gerçekleştireceğimiz için ben de çok memnunum, çok sevinçliyim, çok mutluyum. Bütün arkadaşların adına arkadaşlarımıza da teşvik olması için ben kendisini ve diğer arkadaşlarımızı inşallah kutluyorum ve arkadaşlarımızın adına verilecek olan şiltimizi takdim ediyorum ve <clears throat> ama daha nice başarılar diliyoruz inşallah. Dünya var, Avrupa var. Ondan sonra daha olimpiyatın daha diğer tarafları var. Erkekler bölümü de var. Tabii Van'dan bir bayanlar kategorisinde çıkması olayı çok çok güzel bir olay. Ama bizim için tekvandoda başarı erkeklerde geldi, bayanlarda geldi. Tabii her zaman hoş geldi, sefa getirdi. İnşallah çok daha başarılar. Sizlerden ve diğer arkadaşlardan inşallah tekvando antrenörlerinden bekliyoruz inşallah. Allah yardımcımız olsun. Başarılarımızın devamını diliyoruz inşallah.
Sağ olun. Ben de bu plaketi tüm antrenör, Türkiye'deki antrenör arkadaşlarım adına ilk dünya şampiyonumuz olan Yılmaz Helvacıoğlu'nun elinden almaktan onur duyuyorum, şeref duyuyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Sizin gibi hocalarımızın yolunda ve rüyasını yaşayarak bu yollara geldik. Van'dan geldik. Doğu'nun incisi olan Van'da Nur Tatar gibi bir kardeşimizi yetiştirdik.
Bir Yılmaz hocamız dünya şampiyonu olmuştu yıllar önce. Modern bir tekvandoyu Türkiye'ye getirmişti. Onunla onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Onun yolunda ilerliyoruz. İnşallah bundan sonra da daha nice Nur Tatarlar yetiştirerek bu yolda devam etmeye devam edeceğiz. Bundan emin olabilirsiniz Sayın Hocam.
İnşallah ve başarılarınızı inşallah yurt dışında merakla bekleyeceğiz.
İnşallah hocam.
Ve yurt dışında bulunduğum için de oralarda çok daha gururlanacağız. İnşallah daha gururlanacağımız şampiyonlukları da sizler burada yetiştireceksiniz bizlere. İnşallah oralarda bunu tattıracaksınız inşallah.
Sizinle onur duyuyoruz hocam. Sizinle gurur duyuyoruz.
Teşekkür ediyorum. Ben de sizlerle.
Sağ olun hocam. Bir kucaklaşalım.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Allah razı olsun. Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum hocam.
Türk sporu adına inşallah daha nice Ömer hocalar ve daha nice Nur Tatarlar inşallah yetişecektir.
Sağ olun hocam. İnşallah hocam. Yılmaz Helvacıoğlu'nun arkasından inşallah.
Tabii diğer arkadaşlarımızı da tebrik ediyoruz. Şampiyon çıkaran, şampiyon olan antrenörlerimizi, sporcularımızı ve Bahri'yi de ayrıca tabii onu da apayrı bir şekilde kutluyoruz. Tabii onu da inşallah bir antrenör olarak da başarılı bir antrenörlerden biri olarak görmek de istiyoruz inşallah.
Sizinle gurur duyuyoruz hocam.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun.
Maşallah.